Trump bir cümlesiyle bütün piyasaları alt üst edebiliyor. Şimdi yukarıdaki harekette özellikle 2790'a bakacağız dedik. Buranın üzerinde kalıcılık bu en azından sorunun devam edeceğinin işareti olacaktır. Diğer grafikte ise kırmızı trend çizgisinin bulunduğu yer bizim direnç noktamız, yeni direnç noktası olacak. Yani şurası. Bu nokta yaklaşık 2910'lar civarı ifade edilebilir. Buradan artık bir satış gelecek mi? Bir de oraya bakacağız. Çünkü eğer şu kırmızının üzerine çıkarsa, yani şuradaki bandın üzerine çıkarsa buradaki aralık kadar yükseliş demektir. Bu da yaklaşık olarak 2300 ile 2700 arasındaki 400-500 dolarlık hamleyi buraya eklemek demektir. O yüzden bundan sonraki süreçlerde 2910 dolar bizim açımızdan kritik olacak. Gram tarafına geldiğimizde ise ana desteğimiz 3150. Buranın üzeri pozitif demekti. Daha önce de konuştuk. Buranın altı ise satış, şuradaki gibi. Ama yukarı yön hareketin, trendin devam etmesini gerektirecek en azından artık sebep var. Savaşlar bitse bile bu sefer de ticaret savaşı başladı. Diğer tarafta ise gümüş. Gümüş de direnç noktamıza gelmiş ve cuma günü tam o noktada kapatmıştık. Şurası. Buradan satış yedi. Satış yedikten sonra geldiği noktaya bakalım. 30.70. 30.70 ile 31.60 arasındaki şu aralıkta kaldı. Önemli olan şuradaki 3 gün. Yani 31.60'ların üzerinde 3 gün kalabilirse 35 dolarları karşımıza çıkarır. Ama halen öyle bir görüntü yok. Yani şurada denediğini burada başarabilirse yeniden yukarı yönlü hareket karşımıza gelir. Ama henüz daha 31.60'ın üzerinde kalıcılık göremedik. Gram tarafında ise özellikle 34.80'in üzerine attığı zaman 37.40'lara kadar gidebilir senaryosu işledi. Geri çekilmede de ana desteğimiz artık tekrar 37.80 olduğu için buraya yaklaştığında tekrar tepki gelmesini sağladı diyebiliriz.